Bir, ses, bir.
Bilindiği üzere Diyanet İşleri Başkanlığı merkez ve taşra teşkilatını kapsayan maaş anlaşma ihaleleriyle personel maaşları için katılım bankaları ile anlaşmıştır. Bugüne kadar bu yönde yapılan anlaşmalar nedeniyle Diyanet İşleri Başkanlığı personeli maaş ve bankacılık işlerinde çok ciddi mağduriyetler yaşamıştır ve yaşamaya da devam etmektedir. Biz Mart 2025'te yapılacak yeni ihalede aynı sıkıntıların yaşanmaması ve yanlışta ısrar edilmemesi için başkanlığı uyarmak için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Taleplerimiz dikkate alınmış ve yanlıştan dönülmüş olsa burada yine başkanlığa teşekkür etmek için toplanmış olacaktık. Ama öyle olmadı ve bu açıklamayı yapmaya mecbur bırakıldık. Diyanet İşleri Başkanlığı daha önce farklı katılım finans bankalarıyla maaş anlaşması imzalamış, rekabet ortamına uygun yapılmayan bu anlaşmaların sonucunda başkanlık personeli çok çeşitli sıkıntılar yaşamıştır. Ve biraz önce de söylediğimiz gibi bu sıkıntılar metastaz yaparak kronikleşerek bugün de devam etmektedir. Özellikle ifade edecek olursak bu rekabet ortamına sadece birkaç katılım bankası arasında açılan ve rekabet ortamı oluşturulmayan ihalelerde düşük bedelli anlaşmalar ortaya çıkmakta, personel maddi yönden diğer kamu personellerine oranla mağdur olmaktadır. Ayrıca Diyanet İşleri Başkanlığı personeli katılım bankalarının ihale aldıkları bazı illerde şubelerinin olmaması, söz konusu bankalarının altyapısının ve personelinin yetersiz olması, para çekme limitlerinin minimum seviyede tutulması, ATM hizmetlerinin eksik ve yetersiz olması, maaşlarının gününde ödenmemesi, yine Diyanet İşleri Başkanlığı personeli il ve ilçelerde sorun oluştuğunda muhatap bulamaması veya Diyanet İşleri Başkanlığı personelinin muhatap alınmaması gibi nedenlerle de mağdur edilmektedir.
Örneğin birçok ilde ve yüzlerce ilçede şube olmaması nedeniyle yüzlerce kilometre yol gidip dönmek zorunda olan personelimiz, meslektaşımız, kardeşlerimiz bulunmaktadır. Örnek olarak Şırnak'tan, Hakkari'den kardeşlerimiz Van'a bankacılık işlemleri için gitmek zorunda. Onlarca il bu şekilde sayabiliriz. Bu gibi illerde çalışanlar bir hesap açmak için yüzlerce kilometre yol gitmek zorunda kalmakta, bazen aynı gün içinde iş yerlerine dönememekte, hizmetler aksamaktadır. Bir hesap açmak için yollarda mağdur edilen din görevlileri idare ile de gerilim yaşayabilmekte ve iş barışı bozulmaktadır. İhaleler öyle garabet bir hal almış durumda ki son yapılan ihalede sadece tek bir katılım finans kurumu ihaleye teklif gönderiyor. Rekabet şartları oluşmadığı böyle bir tabloda ihaleye giren katılım finans kurumu olabilecek en düşük teklifi vermekte ve ihaleyi almaktadır. Hatta değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım, hatta sizin kaç şubeniz var, bu hizmeti verebilecek misiniz diye ihaleye katılan bir tane katılım temsilcisine sorduğumuzda verdiği cevap çok manidar. Hocam biz bu işi çözdük çünkü biz bu işi Yapı Kredi Bankası üzerinden bu hizmeti vereceğiz denildi. Dolayısıyla bizi burada ihale gibi görünen bir takım şartlarla alıp bir takım faizli bankalara taşere eden anlayışı doğru bulmadığımızı o zaman yetkili kardeş insanlara da söyledik ve bunları belirttik. Mağduriyet üreten bu garabet durumu ortada olduğu halde başkanlık bütün itirazlarımıza rağmen katılım finans kurumlarında da aynı yanlışta da ısrar etmektedir. Daha büyük garabet ise personele katılım finans kurumlarını dayatan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın katılım finans kurumları dışındaki bankalarla da çalışmasıdır. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı yetkililerine sormak istiyoruz. Madem katılım finans kurumu dışındaki bankalarla çalışılabiliyorsa, kendi kurumumuz için yaptığınız bu tercihi neden personelinizin içinde yapmıyorsunuz?
Kim çıkıp da bize bu çelişkiyi açıklayabilir? Personelinizin yaşadığı mağduriyeti görmüyor musunuz? Bu ısrarınız nedeniyle personelin kurumsal aidiyetinin zayıfladığını fark etmiyor musunuz? Diyanet personeline siz sahip çıkmayacaksanız kimin sahip çıkmasını, mağduriyetleri kimin gidermesini bekliyorsunuz? Evet, mağduriyetleri gidermek için daha ne bekliyorsunuz? Biz yetkili sendika olarak alandan gelen sorunları, şikayetleri ve talepleri aktarmak, bu çarpık durumu düzeltmek için konuyu 2023 ve 24'te Kurum İdari Kurulu'na taşıdık. Nisan 2024'te gerçekleşen Kurum İdari Kurul toplantısında Başkanlık Merkez ve Taşra Teşkilatı'nı kapsayan maaş anlaşması çerçevesinde personele veren tırnak içerisinde hediyenin güncellenmesi hususunda çalışma yapılması kararını aldık. Ayrıca başvurumuz üzerine Kamu Denetçiliği Başdenetçiliği Kurumu da 5-24-2024 tarihli kararında katılım bankalarının personelin mağdur ettiğini tespit etti ve yaşanılan mağduriyetin giderilmesi yönünde Diyanet İşleri Başkanlığı'na tavsiye kararı alarak bunu bildirdi. Mağduriyetleri bütün detaylarına vakıf olunduğu halde başkanlık sadece katılım finanslardan teklif istemeye, yanlışta ısrar etmeye devam ediyor. Başkanlığa ve finans kurumlarına defalarca bu sıkıntıları iletmemize rağmen yıllardır çözüm üretilmiyor ve yanlışta ısrar ediliyor. Bu yanlıştan dönülmesi için Diyanet İşleri Başkanlığı gerek Nisan 2024 tarihli KİK kararına, altına imza attıkları anlaşmaya ve gerekse Kamu Başdenetçiliği'nin verdiği karara uygun hareket etmeli, banka anlaşması buna göre yapılmalıdır. İhale şartnamesinde teklif verecek bankaların personel ve ATM sayısı ile altyapısının yeterli olması şartları yer almalı. İhalede rekabet kurumu, rekabet ortamı oluşturulmalıdır. Değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım, bizler bu hakikatleri dillendirdiğimiz zaman Bu eksik ve noksanlıkların giderilmesini istediğimiz zaman, sesimizi yükselttiğimiz zaman başkanlığı arayıp ya ne oluyor, ne bir problem mi var diye söylenildiği zaman ya bir şey yok. Diyanet-Sen faizli bankalardan yana tavır koyuyor diye kolaycı bir anlayışa da katılıyor. Biz bu anlayışı da bu anlamda protesto ediyoruz, doğru bulmuyoruz. Değerli kardeşlerim, şunu da hususu da özellikle belirtmek istiyorum. Burada gerek basın mensupları, gerekse şu anda bizi dinleyen kardeşlerimizin de benim bu cümlelerimi burada konuştuğum şekliyle anlamalarını istirham ediyorum. Şu hususları özellikle belirtmesini istiyorum. Bizler kesinlikle ekonomik sömürünün kaynağı olan faizli bankacılığın karşısındayız. Bunun için Diyanet-Sen olarak insani bir ihtiyaç olan bankacılık hizmetlerinin de ulaşımdan bahsettiğimiz eksikliklerin giderilerek katılım finanslarının faizsiz ekonominin gelişmesini her süreçte destekledik ve yine destekliyoruz. Bu nedenle sendika genel merkezimizin sadece katılım bankalarıyla çalıştığını da buradan ifade etmek istiyorum. Kimse yanlış idari kararlarını bu anlamda tezvirat yaparak sendikanın üzerinde hesaplaşma veya sendikayı Diyanet-Sen'i itibarsızlaştırmaya kalkmasın. Ancak dini hassasiyetlerle faizli bankalarla çalışmayan milletimizin, üyelerimizin bu hassasiyetinin istismar edilmesine de karşıyız. Önceki dönem basın açıklamamızda da söylemiştik. Faizli bankacılık sistemine de karşıyız. Faizsiz bankacılığın mağduriyetine de istismarına da karşıyız. Hem eksik hizmet sunacaksınız, hem banka şubeniz olmayacak, hem personeli mağdur edeceksiniz, hem de istediğiniz ihaleyi alacaksınız. Din görevlileri olarak bu dayatmaya bugün burada dur diyoruz. Bizler Diyanet-Sen olarak rekabet şartlarının ve Diyanet çalışanlarının lehine en yüksek faydanın sağlanmadığı, günümüz ekonomik şartlarıyla bağdaşmayan maaş anlaşma ihalesini kabul etmedik şimdiye kadar. Bundan sonra da kabul etmeyeceğimizi buradan tekrar beyan ediyoruz.
Diyanet İşleri Başkanlığımızı yasa ve mevzuatın gereğini kurum idari kurul kararıyla ombudsmanın tavsiye kararını yerine getirmeye bir kez daha davet ediyoruz. Mart ayında gerçekleştirilecek yeni ihalede bütün bunlar göz önünde bulundurularak altyapısı yeterli olan tüm bankalara teklif gönderilmesi suretiyle din görevlilerimizin haklarının korunmasını, yanlışın düzeltilmesini istiyoruz. İşte bizler de yetkili sendika olarak yasadan kaynaklanan haklarımız doğrultusunda ve yasanın vermiş olduğu yetkiler doğrultusunda başlatmış olduğumuz imza kampanyasına Türkiye'nin dört bir tarafında tüm Diyanet personelinin imza atmasını, bu kampanyaya destek vermesini, yanlış idari kararların altına imza atanları baskılama yönteminde bu anlamda destek olmasını ben burada bir kez daha belirtmek istiyorum. Evet, attık gerçi de. Evet. Hayırlı neticelere vesile olsun inşallah.
İnşallah. Burada bir şey yok başkanım.
Buyurun.